Start finish düzlüğü. Son metreler Toprak Razgatlıoğlu.
Hayır. Hayır, hayır.
Olamaz. Toprak kazanıyor Misano'da. Harika bir galibiyet. Ve Toprak kazanıyor. Misano, Marco Simoncelli pistinde. Misano'da buranın kahramanı benim diyor. Arka arkaya 6 yarış kazanıyor. İşte Toprak Red Bull TV ekranlarında Red Bull sporcusu Toprak Razgatlıoğlu Donington'da 10. zaferini elde ediyor. Toprak geliyor işte. Son turda Toprak bitiş çizgisine geçiyor. Bautista bir basamak daha yükselsin. Toprak kazanıyor. Ve şampiyona liderliğini alıyor. Ve Balaton Park'ta tarihin ilk yarışını Toprak Razgatlıoğlu kazanıyor. Tarihin birinci Superbike yarışını Toprak kazanıyor. Ve Toprak Razgatlıoğlu Red Bull TV ekranlarında bir başka zafere daha imza atıyor. 1001. yarış, kazanan değişmiyor.